Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz kadastro, tapu kadastro ve tapu konuları olacak. Bunların ne olduğuyla ilgili detaylı bir şekilde konu anlatımı yapmış olacağız. Öncelikli olarak kadastro konusundan başlangıç yapacak olursak, kadastro dediğimiz zaman tüm ülke sınırları içerisindeki taşınmaz malların sınırlarını arazi ve harita üzerinde belirleyerek hukuki durumlarını tespit etmek ve işlemlerin kesinleşmesi sonucunda da tapu siciline tescil ederek hak sahiplerine tapu belgelerini verme işlemlerinin bütünüdür deniyor. Bunun ne demek olduğuna bakalım. Kadastro dediğimiz zaman arkadaşlar daha öncesinde şu şekilde tabirler duymuş olabiliriz. Bu bölgede herhangi bir kadastro çalışması yapılmadı, bu bölgeye kadastro girmedi gibi tabirler duymuş olabiliriz. Eğer bir yerde kadastro çalışması yapılmamış ise büyük ihtimalle o bölgedeki mülklerin, taşınmazların büyük oranda tapusu olmayacaktır. Hak sahiplerinin kimi olduğu belli olmamış olacaktır. Kadastro çalışması da böyle hak sahiplerinin kimi olduğu belli olmayan durumlarda hak sahiplerine haklarını verebilmek için yapılan çalışmalardan bir tanesi. Bu kadastro çalışması yapılarak elinde herhangi bir mevcut belgesi olmayan hak sahiplerine bu belgelerinin verilerek ellerinde yasal bir dokümanın bulunmasının temin edilmesi sağlanmakta. Bir yerde kadastro çalışması başlayacağı zaman bundan en azından bir ay önce resmi gazetede, mevcuttaki bölgenin büyüklüğüne bağlı olarak radyo ve televizyonlarda, yerel gazetelerde, ayrıca internet sitelerinde bu yapılacak çalışmalar ilan edilerek duyurulmuş olur. Bu çalışmalar başlayacağı zaman da kadastro ekibinde en az iki tane kadastro teknisyeninin, mahalle muhtarının veya çalışma köyde yapılacaksa köy muhtarının ve en az üç kişiden oluşan bilirkişi heyetinin o bölgede bulunması gerekir. Bu kadastro çalışmaları yapılırken eğer ki muhtar başka bir kadastro ekibiyle birlikte çalışma yapıyor ise bu tür durumda da yerine bakan kanuni vekilinin o ekiple birlikte bu çalışmaların içerisinde bulunması istenir. Mevcuttaki bilirkişilerin kırk yaşını bitirmiş olması, herhangi bir yüz kızartıcı suçtan kaynaklı herhangi bir mahkumiyet durumunun olmaması, herhangi bir kısıtlılık halinin olmaması gerekir. Bu tür durumlardan sonra bu ekibin çalışmaları başlatmasıyla birlikte hangi bölgede çalışma yapılıyor ise o bölgedeki mal sahibine elinde herhangi bir belgenin olup olmadığı sorulur. Eğer ki o bölgedeki arazinin veyahut da mülkün kendisine ait olduğunu kanıtlayıcı bir belgenin elinde olması ile birlikte kadastro teknisyenleri elde etmiş oldukları bu bilgi, belge ve kanaatler neticesinde kadastro tutanağı düzenleyerek orada da detayları yazarak mal sahibini, hak sahibini burada tayin etmiş olurlar. Eğer ki herhangi bir problem söz konusu ise bu yapılan çalışmalarda o bölgenin kime ait olduğunu belirleyici bir belgenin olmaması durumunda, kafa karıştırıcı durumların söz konusu olması durumunda kadastro teknisyenlerinin, bilirkişilerin ve muhtardan gelen bilgiler neticesinde herhangi bir kanaate varamıyorlar ise, kafa karıştırıcı durumlar söz konusu ise bu tür durumlarda da başka belgelerin olup olmadığıyla ilgili araştırmalar gerekir.
Kadastro teknisyenlerinin bilirkişilerden ve muhtardan gelen beyanatlar neticesinde herhangi bir kanaate varamamaları durumunda konuyla alakalı olan, konu hakkında bilgisi olan başka kimselerin de bilgilerine başvurabilirler. Bilirkişilerin bilgi ve beyanlarına uymayan tespitler söz konusu ise bu tür durumlarda elinde konuyu kanıtlayacak belgenin olup olmaması istenir. Düzenlenecek olan kadastro tutanağında da bu konulara yer verilir ve detaylar orada belirtilir. Bu kadastro tutanağı düzenlenirken, bu çalışmalar o bölgede yapılırken, devam ederken illaki itiraz olan noktalar olacaktır. İtiraz edilen durumlar söz konusu olacaktır. Eğer itirazlar söz konusu ise bu itirazlar mevcut orada çalışma yapan kadastro teknisyenlerine veyahut da bizzat kadastro müdürlüklerine gidilerek oradan da yapılabilir. Yapılan itirazlar bir komisyon tarafından incelenmiş olacak. Bu inceleyen komisyon eğer ki bu yapmış olduğu çalışmalardan sonra bilirkişi ve muhtarın bilgisine de başvurup onların neticesinde de eğer bir karara varamıyor ise, net olarak bir sonuca ulaşamıyor ise bu tür durumlarda kadastro mahkemelerine bu konunun intikal etmesi gerekecektir. O bölgede yapılan çalışmalar tamamlandıktan sonra kadastro tutanakları düzenlenip bu kadastro tutanaklarından sonra mevcut duruma göre bu düzenlenen kadastro tutanaklarına dayanarak da askı listeleri oluşturulmuş olacak ve bu askı listeleri hem müdüriyette hem de muhtarın olduğu bölgede otuz gün süre ile ilan edilmiş olacak. Bu süre zarfında da itirazı olan varsa buna itiraz etmesi istenmiş olacak. Eğer ki bu otuz günlük süre içerisinde herhangi bir itiraz gelmemiş ise, herhangi bir problem söz konusu değil ise bu tür durumlarda da yapılmış olan kadastro tutanaklarında verilmiş olan kararlar kesinleşmiş ve hak sahipleri hakkına kavuşmuş olacaktır. Eğer ki bu süre zarfında itirazlar mevcut ise bu tür durumlarda bu itirazlar kadastro mahkemelerine başvurarak buralarda davaya dönüşmesi sağlanmış olacak ve bunun neticesinde bir sonuç alınmaya çalışılması gerekecek. Daha öncesinde çalışma yaparken hazırlanmış olan kadastro tutanaklarına bu otuz günlük süre içerisinde herhangi bir itirazın olmaması durumunda veyahut da itiraz olup kadastro mahkemesi tarafından karar verilip olay bir neticeye bağlanmış ise bu tür durumlarda da arkadaşlar hak sahiplerine hak ettikleri tapu belgelerinin verilmesi için çalışma başlatılmış olmakta. Bu kadastro konusu da bu şekilde. Tapu kadastro dediğimiz zaman da tapu sicilini oluşturarak ülkemizin kadastral topografik haritasını oluşturup taşınmaz mal mülkiyetinin tespiti ile tapusuz arazileri tapuya bağlamak ve eski tapulu olanların tapularını haritaya bağlayarak yenileyip taşınmaz mal mülkiyetini devlet güvencesine ve kayıt altına almaktır. Bu şekilde kadastro çalışması yapılarak bu mevcuttaki arazinin veya bu taşınmaz mülkün veyahut da mevcut arazinin bu şekilde kadastro çalışması yapılmasıyla birlikte tüm kırım noktaları, köşe noktaları belirlenmiş oluyor. Bunlar daha sonrasında mevcuttaki ülke harita sisteminin içerisine dahil edilerek istenen durumlarda istendiği zaman tekrar o bölgede o köşe noktalarının çakılması ve arazinin tespit edilmesinin kolaylaştırılması sağlanmış oluyor. Eğer bu kadastro çalışmaları yapılmamış ise, kadastro çalışmaları mevcut değil ise bu tür durumlarda hem hak sahipleri hakkına ulaşamamış olacak. Burası benim arazim diyecek ama onu gösterebilecekleri, onu kanıtlayabilecekleri bir belge ellerinde olmamış olacak. Bu kadastro çalışmalarının yapılmasıyla birlikte o bölgenin kendilerine ait olduğunu gösteren belgeye sahip olmuş olacaklar ve de o bölgedeki arazilerini, sınırlarını belirlemek istedikleri durumlarda da kadastro müdürlükleri vasıtasıyla o belgelere ulaşıp ülkenin harita sisteminin içerisinde de bulunmasına kaynaklı olarak istedikleri zaman on sene sonra da olsa yirmi sene sonra da olsa o bilgileri aldıktan sonra istenildiği zaman o köşe noktalarını çakarak yer tespiti yapmak da mümkün olacaktır. Bu konuda bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tapu konusuna gelecek olursak, tapu dediğimiz zaman da bu kadastro çalışmaları yapılıp bu bilgiler netleşip kesinleştikten sonra da iş nereye geliyor demiştik? İş tapuya geliyor ve tapuda bu hak sahiplerine hak ettikleri tapuların verilmesi aşamasına gelmiş oluyor. Tapu dediğimiz zaman da arazinin belirli bir parçasının veya üzerine inşa edilmiş bağımsız bölümün sahibini gösteren tapu sicil müdürlüğünce verilmiş, aksi kanıtlanıncaya kadar geçerli resmi bir belgedir deniyor arkadaşlar. Burada gördüğümüz şekliyle iki türde tapu görmekteyiz. Bu tapulardan bir tanesi solda görmüş olduğumuz pembe renkli olan, bir tanesi de mavi renkli olan tapu belgesi. Bunlardan pembe renkli olanlar söz konusu mülkün projesinde onaylı bağımsız bölümleri olduğunu, kullanım alanlarının ve hisselerinin de tespit edildiğini ifade eder. Bu mavi çerçeveli, mavi renkli tapular ise söz konusu mülkün bir arsa olduğunu ve arsanın herhangi bir kat mülkiyetine geçmediğini de simgeleyen tapular olmuş olmakta. Bu konuda bu şekilde arkadaşlar. Başka konularda görüşmek üzere.